Merhabalar, Nurten Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta boy bir çanta yapacağız. Çok büyük değil, o yüzden büyük çantalarınızın içinde de kullanabilirsiniz. Tek olarak da kullanılabilir. İçine cüzdan, telefon, anahtar gibi malzemeler alabilir. Ee, eni boyu olarak ölçersem eğer yirmi santimetre kadar eni ve on iki santimetre de boyu oluyor. Ayrıca hacimli ol-, olduğu için oldukça malzeme alıyor içine. Şimdi bunu, e, ördüğüm ip koton bir ip. Ben bunu çileyle almıştım. Sardım yumak halinde. Tüylenmeyen güzel bir ip. Örmesi de zevkli oluyor. Tığ olarak iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Şimdi başlayalım. on beş tane sık iğne yapmam gerekiyor. O yüzden zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ben bir tane daha çekiyorum, on altı. Bir sonraki zincire batmak için yaptım onu. Bir sonraki zincire batarak sık iğneme başlıyorum. Evet. Buraya on beş adet sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, on dört ve son zincire batıyorum. O da on beş. Bu şekilde tam denk geliyor. on beşinciyi yaptıktan sonra bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Hemen dibindeki boşluktan başlıyorum. Tekrar üzerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, bu şekilde sık iğnelerimi devam ediyorum. elli sıra sık iğnemi bitirdikten sonra devamını yan tarafından yapıyorum. Şu kısmına geldi sıra. Şimdi şurası bitmiş oldu. Şu kısım bitmiş oldu. Ve devamını bu şekilde yukarıya doğru çıkacağım. Onu yapmak için öncelikle İki tane zincir çekiyorum. İki zincir çektikten sonra önce dibindeki yere, sonra bir sonrakine batıp üçünü beraber alıyorum. Bir zincir. Önce dibindeki, sonra bir sonraki, üçünü beraber alıp bir zincir. Şöyle. Önce dibindeki yere batıyorum. Sonra bir sonrakine batıyorum. Üçünü beraber alıyorum. Bir zincir. Önce dibindeki, sonra bir sonraki zincirim. Dibine, bir sonrakine bir zincir. Dibine, bir sonrakine. Üçünü beraber alıp bir zincir. Evet, bunu bu şekilde başa kadar gidiyorum. Şimdi sona geldim. En sondakini yapıyorum. Yine dibindekine ve en sondaki e, ilmeğe de batıp üçünü beraber aldıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum, bu sefer dönüyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Önce hemen diptekine, sonra bir sonrakine, üçünü beraber çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın düzgün bir şekilde dönmüş olduk bu şekilde. Aynı devam ediyorum. Bir dibine, bir sonrakine, üçünü beraber bir zincir. Bir dibine, bir sonrakine, üçünü beraber bir zincir. Bir dibine, bir sonrakine, üçünü beraber bir zincir. Evet, ikinci sıraya başladım. Köşe kısmı düzgün olarak döndü. Şu anda dördüncü sıradayım. Şunu tekrar söylemeliyim. En sona geldiğinizde şuradaki hiç görünmeyen yumulmuş ilmeği asla ihmal etmeyin. En sondaki, evet, düğüm gibi olan bir ilmek var. Onun içinden batıp onu almayı ihmal etmeyin. Yoksa kenarı bu şekilde düzgün gitmez. İki tane zincir çekip geri dönüyorum. Önce ilkine, sonra ikinciye batıp üçünü beraber alıp zincirimi çektim. Evet, kenarın bu şekilde düzgün olması için. Bunu unutmayalım.
Dibine bir sonrakine çekiyorum. Bir zincir. Bu şekilde devam ediyorum. Kenar böyle düzgün gidiyor o zaman. Ve on sıra yaptım. on sırayı tamamladıktan sonra artık bu ipi koparmam gerekiyor. Çünkü aynısından bir tane de diğer tarafı için yapacağım. Bunu koparıyorum. Gerçekten güzel oldu. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel oldu. Aynısından bir tane daha yapacağım. Bir tarafı ve diğer tarafı için. Her iki tarafı da onar sıra yaptıktan sonra bunu da kesiyorum artık. Ve kenarına hacim vermek için altı zincir çekerek altılı sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yine yedinciyi çekip bir sonraki ilmeğe batarak sık iğneme başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine diğerini yaptığım gibi bir zincir çekip geri dönüp hemen dibindeki boşluğa batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekip bunu bu şekilde devam ediyorum. Oldukça uzun yapacağım çünkü üç tarafını dolaşması gerekiyor. Üç tarafını dolaşıncaya kadar bunu bu şekilde uzatıyorum.
Yeteceğini tahmin ettiğim kadar bir miktar ördüm, uzattım. Ancak yine de ipi koparmadım çünkü fazla gelirse sökerim, az gelirse ilave ederim diye. Şimdi karşılaştırarak örmeye başlayalım. Bir tanesini alıyorum. En baştaki ilmekle diğerinin en başındaki ilmeği birleştiriyorum ve örüyorum. Bir zincir. Sonra bu şekilde devam ediyorum karşılıklı. Bir, bir tanesinden, bir diğer karşısından karşılıklı olarak. İplerin arada kalması için onları da elimle tutuyorum. Şu küçük ipleri ve bu şekilde bir bu taraftan bir karşı taraftan alarak birleştiriyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. Evet. Kısa ipler de arasında gizlendi. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde birleştirerek köşeye kadar geleceğim. Yine köşeyi dönerek şu şekilde devam edeceğim. Şimdi köşeye kadar geldim. Bu şekilde. Köşeye dönüyorum.
Aynı devam ediyorum köşeyi dönerken de. Yine köşede bir tane küçük bir ipim var. Onu araya alıyorum kaybetmek için. Karşılıklı örerek evet bu şekilde devam ediyorum. Şimdi köşeyi dönmüş oldum. Evet, şimdi her iki köşeyi de dönüp bitirdim. Koparmadığım iyi olmuş çünkü birkaç sıra eksik geldi. Birkaç sıra daha ilave etmek zorunda kaldım. Şimdi artık kesiyorum. Evet. Bir tarafı geçirdim tamamen. Şimdi sıra geldi diğer tarafına. Burada bu ipi de kesiyorum. Aynı şeyi diğer tarafı için yapacağım. Yine karşılıklı olarak sırayla bir, bir tanesinden bir de diğer taraftan alarak birleştiriyorum. Yine şu kısa ipleri araya alıyorum. Onları yok etmek için sırayla arkalı önlü Aynı şekilde birleştirmeye devam ediyorum bu şekilde. Şöyle oluyor. Bu şekilde devam edip tamamını geçireceğim. Ben her üç tarafını da ördüm, bitirdim. Ördükten sonra ipimi kestim ve daha sonra diğer tarafa başladım. Şimdi örerken, bunu örerken burası kendime bakıyordu. Kendime doğruydu. Diğer tarafı da örerken yine aynı yapacağım. Yani burayı kendime doğru tutacağım. Bunun sebebi ördüğüm şekillerin aynı olması. Buraya ördükten sonra bir çizgi atıyor çektiğim zincirler. Diğer tarafa da aynı çizgiyi atıp birbiriyle aynı olması için. Devam ediyorum. Köşeyi döndüm. Düzgün gitmesi için şöyle eşitleme yapıp köşelere birer iğne takıyorum. Hizası düzgün olsun diye. Evet. Buraya kadar ördüm. Şimdi örmeye devam ediyorum. Şimdi her tarafı bitti. Her iki tarafını da geçirdim bu şekilde. Ağzına fermuar geçirmek için siyahı tercih ettim. Ölçerek bir miktar kesiyorum şöyle. Biraz dışarıdan kestim. Birer santimetre kadar dışarıdan kestim. İçine kıvırırım diye. Tokası ve fermuarı geçirip tokasını takacağım. Fermuarı takmak için açıyorum. İçeriden çok örgüye takılmasın diye fermuarı kapatıp açarken biraz aşağıdan iğneliyorum şöyle.
İğneleyip ben makineye vuruyorum çünkü elde dikmekten daha kolay oluyor. Daha da güzel duruyor makinede dikildiği zaman. Fermuarı diktim. Fermuarı dikerken çift dikiş yapıyorum sağlam olması için. Kenarlarına kırmızı iple sabitleme yapıyorum. Fermuarın uçları çıkmaması için. Çantamız kullanmaya hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.